A- açıkçası dediğim gibi ben hala fiyatın o kadar pahalı olduğunu düşünmüyorum. Hala on dolar çünkü. Yani hala Türknet'in fiyatı arttı. yüz T L'den yüz kırk T L'ye yükseldi. Yani dediğim gibi hala on dolar. Yani on dolardı zaten. E D S L için pahalı. E, hepsinin fiyatı aynı abi. Hiç değişmiyor. Yani Türknet'in verdiği hizmet değişmiyor. E D S L için diye bir şey yok. Yani Türknet'ten internet almak istiyorsan yüz kırk T L direkt. Eğer E D S L için onun pahalı olduğunu düşünüyorsan Türknet almama daha mantıklı olur o zaman. Yani fiyat değişmedi abi. Yani çünkü, çünkü dediğim gibi on dolar hala. Tabii canım, bence hala kesinlikle worth abi diğer firmalar şey yaparken. Yani diğer firmalar hala yani inanılmaz fiyatlar çekiyor abi. Çok aptal. Bir de yani iki yıllık taahhüt çakıyorlar üzerine. Bir de oh be diye böyle uh bir rahatlıyorsun. Bir, buraya, buraya bir çaktıktan sonra bir de şey yapıyor. Buraya üfle diyor abi. Diğer firmalarla aynı oldu. Diğer firmalarla aynı olmadı. <laughs> Her zaman böyle olduğunda arkadaşlar ilk Türknet fiyatı arttırıyor. Ondan sonra herkes Türknet'e laf çakıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz. Aa, diğer firmalar da arttırmış. Ve şu anda bile Türknet ve yani Türknet hala T T Net ve Kablonet'e göre daha ucuz. Ben şeyi hatırlıyorum. Millenicom böyle reklam çıkmıştı abi. Şey reklamı. Bazı firmalar arttırdı ama biz arttırmadık. Bir hafta sonrası kendileri arttırmıştı. Bir hafta sürmüştü. Sadece böyle bir hafta laf çaktılar, ondan sonra kendileri arttırdılar. O, o direkt harbiden şeydi. Aa, ne oluyor ne yazık ya, bakamıyorum. Bakmıyorum yayında onlara. Aynı olsa biz diğer firmaya sadece tatil yok diye tercih sebebi. Aynen abi. Aynen öyle. Kesinlikle. Türknet olanlara yansıyor mu? Yansıyor. bir megabit mi yoksa yüz mü? yüz. Her şey. Türk Türknet'in bütün şeyleri yüz kırk T L oldu. Ha bir de şöyle bir pardon. bir Haziran ayında artacak galiba. iki otuz beş megabit ve altıysanız yüz yirmi dokuz T L, on T L daha ucuz. otuz beş megabit veya üstündeyseniz yüz kırk T L. Ya yine de dediğim gibi e, ben hala pahalı olduğunu düşünmüyorum. Süper Ana otuz beş megabit yüz T L. Bir buçuk haftaya iki haftaya olmaz onlarda. Arkadaşlar her şeye zam gelecek. Bu fiyatlara tutmanın manası yok. Her seferinde bu konuşmayı yaşıyoruz. Her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz. Her seferinde zam gelmek zorunda. Lan su zam da değil. Fiyat düzenlem düzenlemesi bu. Öyle diyeyim. Yani çünkü bu fiyat değişmedi. Yani birebir aynı abi fiyat. Yo, direkt aynı. Dolar aynı. Yani dolar bazında aynı direkt. Adamların şeyi. Yani eskiden yüz T L iken işte tam on dolardı. Şu anda yine on dolar. yüz kırk T L de on dolar çünkü. <laughs>